Merhaba, hoş geldiniz. 11:50 PM şeklinde set etmişim yanlışlıkla. O yüzden sanırım geri sayma başlamadı. Meksika'dan bu seyahatimiz sırasında yaptığım son canlı yayın. <laughs> Niye böyle vurguluyorum derseniz, ne istediğinize dikkat edin demiştim ya. Şimdi hasta olsam mesela dedim ve o akşam uyudum, sabah hasta oldum. O yüzden son yayın değil, Meksika'dan son yayın değil, bu seyahatimiz sırasında yaptığım son canlı yayın. Çok güçlü arkadaşlar, gerçekten ciddiye alın bunu. Yani söylediğiniz oluyor, hissettiğiniz oluyor. Demek ki ben hissetmişim daha önce hastalık meselesini. O yüzden riske bırakmayın. Çok tanımlayıcı olmak lazım. Kendi geleceğimize dair herhangi bir şeyde. Konumuz, merhaba Senem Hanım, hoş geldiniz. Geleceği hatırlamak. Neville Goddard'ı unutmadık tabii ki. David Hawkins'e geçtik diye. 3. kitabına başladım bugün David Hawkins'in. CIA'nin bilinçaltı çalışmalarına daldım. Onu öğreneceğim, anlatacağım size. Neville Goddard ne diyor? Asıl hissetme konusuna girmemizi sağlamıştı hatırlarsanız. Geçtiğimiz 2 ay boyunca, 2 ay önce diyelim, çok her gün onun içeriklerini paylaşıyordum. Şöyle bir şey anlatmıştım daha önce Instagram'da, görmemiş olabilirsiniz. Ekim Kaya hesabında, Ölümüne Başarı'da değil. Ne yapıyoruz? İstemiyoruz, değil mi? 1 milyon dolarım olsun, evim, arabam olsun, eşim olsun, zengin olayım demiyoruz. Çünkü bunları her söylemek olmadığını kuvvetlendirmek demek ve olmadığını kuvvetlendirmek demek de bilinçaltına emir vermek demek. O da hay hay yok mu? Eksiklik mi? İçinde miyiz biz? Tamam, o zaman o şekilde devam şeklinde kuruyor hayatımızı, gerçekliğimizi. Ne yapıyorduk? Hatırlarsanız oldu sayıyoruz, oldu biliyoruz ve o duygu durumuna giriyoruz. Ve aslında tek yapmamız gereken şey bu. Bir önceki videoda bahsettim. İki şey var. Bir, korku durumundaysak şu anda, endişe varsa, herhangi bir endişe, geçim, sevgisizlik, değersizlik, herhangi bir korku, gerçekten hiçbir sınır yok. Onu önce içimizdeki o korkan hayvanı anlıyoruz, sakinleştiriyoruz. Onun bir fonksiyonu var. O bize karşı düşmanlık besliyor değil, bizim hayatta kalmamızı sağlıyor. Kendince iyi bir şey yapıyor. Ama tamam, teşekkürler, sakinleştiriyoruz seni, kafesine koyuyoruz. Birincisi bu. Sakinleşmeden çünkü yani hayatta kalma riski hissediyorken zengin olamazsınız. Önce hayatta kalma riski duygusundan kurtulmak lazım. Sonra da oldu biliyoruz. Şimdi oldu bilmenin Neville Goddard yöntemi, o Instagram'da bahsettiğim Reels çekmiştim.
Somut, pratik bir önerisi vardı. Demişti ki, kendi hayatından örnek veriyor o da. New York'taki apartman dairemde Barbados'ta olduğum hayalini kuruyorum. Çünkü Barbados'ta ailesi orada yaşamak istiyor. Ve sadece Barbados'ta olduğumu canlandırıp onu hissetmiyorum. Çünkü Barbados'ta olduğumda bu senaryo gerçekleştiğinde, fiziksel gerçekliğine de geldiğinde Barbados'taki hayat ne yapar? Geçmişi de hatırlar, değil mi? Aa, New York'taki apartman dairemde yaşarken işte tam da bunu istiyordum der. Geçmişi hatırladığında somut olarak New York'taki apartman dairesinde hissettiği, düşündüğü şeyleri hatırlar. İşte diyor ki Neville Goddard, siz sadece Barbados'taki halinizi hissetmekle kalmayıp, bugünden ilerideki ruh halinize girmekle kalmayıp, onunla yetinmeyip, bir de o halinizden geçmişe bakmayı başarırsanız, buradayız, burada olmak istiyoruz, burada hissediyoruz, buradayken ne hissettiğimizi buradayken canlandırıyoruz çok net kafamızda. Bir de buradan geriye bakmayı başarıyoruz. Aa, o günleri nasıl da hayal ediyordum. İşte geldim, ne kadar mutluyum derseniz işte bu çemberi kurarsınız ve gerisi bilinçaltına kalıyor diyor. 100 kere anlattım. Yöntem önemli değil. Oraya nasıl geleceğiniz, ne zaman geleceğiniz önemli değil. Onları siz beceremezsiniz, başaramazsınız, planlayamaz, öngöremezsiniz. Sadece olur. Şimdi bu çok kolay değil ama. Yani hayal etmek ve o hayalin içinde uzun süre kalmak, biz çocuk olmadığımız için artık sürekli tehdit, korku, geçim derdi hayatımızın bir parçası haline geldiğimiz için ve buna biraz da sarıldığımız için iyi hissediyoruz çünkü. Yapamayız ki, sınırlarımız var. Ekonomiye bak, berbat. Sanki o ekonominin içinde hala milyarderler yokmuş gibi. İşte kurban zihniyetini benimsemek çok kolay. Teslim ediyorsun. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Battık. O yüzden bunu tercih ediyor çoğu insan. Burada kalmayı, kadercilik. O yüzden tepki görüyorum bu içeriklerle. Çoğu insan bırakın anlamayı hakaret kabul ediyor. Hemen bir şey yaftalamak zorundayız size diyor. Kendi gerçekliğine tamamen zıt bir şeyler söyleyen birini gördüğünde değişmek zor. Onu herkes yapamıyor. Mesajı duymaya da herkes hazır değil. O yüzden zor. Orada kalmak, orada kalmak, oradan geriye bakmak hele. Netleştirmek çok ciddi bir hayal gücü gerektiriyor. Güç adı üstünde. Bu bir güç. Bunu yapmak zor değil. Başarmak için enerji harcamak gerekiyor ve ne kadar orada kalırsak da o kadar gerçekleşecek ya bu. Sürekli enerji harcamak gerekiyor. Benim yöntemim bugün. Birkaç gündür deniyorum ve çok kolay olduğunu fark ettim. O yüzden hemen sizle paylaşayım dedim.
Geleceği hatırlamak diye duymuştum terimi ama işte geleceği hatırlamak şimdi anlattığım New York'taki dairesinden Barbados'takini hissetmek ve New York'ta bugünlerin hayalini kuruyordum. Nereden nereye demek, onu hissetmek. Hissetmek hiçbir zaman söylemek değil, sadece hissettiğinizde oluyor. Bilinçaltı görsellerle, duygularla etkilenir. Benim yöntemim şu. Bugünkü haliniz zaman yanılsamasına maruz olduğumuz için, fiziksel gerçekliğimizde zaman diye bir şey var sandığımız için gelecekteki halimize göre geçmiş ya. Gene Neville Goddard'ın örneğinden New York'tan Barbados'u hayal ediyor. Siz neyi hayal ediyorsanız şu anki haliniz o hayal ettiğiniz noktaya, pozisyona, zamana göre geçmiş ya. Onu yazın ve başvurabileceğiniz bir günlük sayfası olsun bugünkü haliniz. Diyordum ya, mutlaka gelişeceksiniz, oraya gideceksiniz. Dolayısıyla not alın, unutacaksınız. Çok doğal olarak gerçekleşecek. Tarihe not düşün. Çünkü sonra şaşıracaksınız. Aa, gerçekten ben bunu istemiştim ve gerçekleşmiş diye. O kadar doğal gerçekleşiyor. Yüzlerce, onlarca kişiden duydum ben bunu şimdiye kadar. Bende de oldu. Eski defterlerime bakınca aa ben bunu istemiştim diyorum. Çok doğal. Çünkü çok doğal gerçekleşiyor. Bilinçaltı alıp taşıyor seni oraya. Günlük ne demek? Şu anki halinizde durum ne? Fiziksel gerçekliğinizde. Diyelim ki elime ayda 10 bin, 20 bin, 30 bin lira geçiyor. Kirada oturuyorum. Tatile gidemiyorum. Veya istediğim yere değil, Avrupa'ya, Amerika'ya değil. İşte şu tatil köyüne gittim. Orada bir ay kalmak isterdim. Bir hafta kalabildim. Oraya uçakla gittiysem ekonomide uçabildim. Business bile uçamadım. Bırak özel jeti. Bunları yazın. Şu anki durumunuzu yazın. Ve bununla neyi eşleştireceğiz biliyor musunuz? Kendi eski halimize empatiyle bakan bir duygu durumuna gireceğiz. Yani şimdiyi geçmiş olarak tanımlayacağız. Neville Goddard'ın yöntemi geleceği görün ve geçmişe bakın diyor. Ben şimdiyi geçmiş yapın diyorum. Şimdiyi. Çünkü o kolay. Şu anki halimiz ortada. Bakıyoruz banka hesabımıza. Ekran görüntüsünü alın banka hesabınızın kaç para varsa. Elinizde ne gibi değerler, varlıklar varsa onları yazın. Sadece şunlar var şu anda diye ve ah canım diye empatiyle bakın. Gelecekten bakıyorsunuz çünkü şimdiki halinize. Ve smiley koyun oraya, gülen yüz. Ben bugün yaptım. Hem yatırım hesabımdaki ekran görüntüsünü aldım, hem şimdiki banka hesabımı aldım ve sahip olduğum şeyleri yazdım.
İleride ne sahip olacağım, neye sahip olacağım önemli değil. Onu öngörmek bize normal gelmiyor, yabancı geliyor. Onu bırakın. Şimdiki halinizi küçümsediğinizde, olumsuz bir duygudan bahsetmiyorum. Ah canım, bundan bahsetmiştim daha önce ama böyle yönteme çevirmemiştim. Demiştim ki eski e-maillerinize bakın. Ne kadar küçük şeylere, nasıl az şeylere, azlığa razı olmuşsunuz. Ama bugünden gerçekten geçmişe bakın diyordum. Şimdi dediğim şey bugüne, bugün geçmişinizmiş gibi bakın. Çünkü bugün geçmişiniz olacak. Oraya geldiğinizde, büyüdüğünüzde, zenginleştiğinizde. Ah canım, hesabında şu kadarcık var. Tasarruf etmeye çalışıyor, dışarıdan yiyemiyor. Bir şeylerin fiyatına bakıyordum. Dum, geçmiş pardon. Yapıyor değil, yapıyorum değil. Yapıyordum. Ve smiley böyle acımayla empati arası bir şey. Anlatabildim mi? Şu anki durumunuzu olanca ayrıntısıyla yazıp ah canım, <laughs> bir şey demişti. Her telefon düşüşünde güzel şeyler oluyor. Bilmiyorum, DJI'ye o kadar para verdik, görevini yapmıyor. <laughs> Yöntem bu kadar. Basit zaten, anlamışsınızdır ne yapılacağını. Hemen şimdi oturup yaparsanız çok iyi olur. Mevcut durumun resmini çekin. Burada bir dijital varlıklara girip bakma durumu söz konusuysa çok iyi olur, yapın onu. Çünkü sadece yazmak değil. İleride baktığınızda hatırlayacaksınız. Vay be, gerçekten bu kadarcık param varmış diyeceksiniz. Onu şimdi yapmak. Yöntem bundan ibaret, çok kolay. Varlıklarınızı yazın. Para, araba, ev ne varsa, yoksa yoktu bile yazın, daha iyi. Maaşım veya gelirim şu kadarcıktı. Ah ah ne günlerdi. Uzun yolu tercih ediyordum. Umutsuzdum. Ekonomik olarak endişelerim vardı. Çok aza razıydım. Çünkü ne istiyorsanız onu 10'la 100'le çarpmak bilinçaltı için hay hay 10 kat 100 kat hiçbir şey değil benim için diyeceği bir durum. Ne istiyorsanız isteyin. O yüzden iki katını istemeyin bir şeyi istemişken. İstemiyoruz zaten biliyorsunuz, hissediyoruz. O kelimeleri değiştirin, anlıyorsunuz artık. 10 katını hissetmek yerine, 2 katını hissetmek yerine 10 katını, 100 katını hissedin. Çok rahatlıkla gerçekleşir çünkü. Ve şu anki halinize ah canım benim diye bakın. Resmini çekin, kaydedin. Telefonunuzda favorilerinize ekleyin, bir klasöre atın onları. Bugünkü gerçekliğinizin her boyutuyla resmini çekin. Nerede çalışıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, elinize ne kadar para geçiyor, ne varlıklarınız var, neler düşünüyorsunuz, hissediyorsunuz, nelere razısınız, nelere razı olmak durumunda bırakıyorsunuz kendinizi diyeyim. Tahammül ediyorsunuz. İnsanlar tahammül ettikleri hayatı yaşar ya.
Onları unutmamak için yazın. Bunu şimdiyi geçmiş olarak kodlayıp empatiyle baktığınızda ah canım küçücük bir hayatım vardı dediğinizde ne oluyor, bilinçaltınıza giden mesaj ne? Aa öyle mi? Bu şimdiki fiziksel gerçeklik değil mi? Ben onu şimdiki fiziksel gerçeklik sanıyordum. Bu geçmişse ve buna böyle acıyarak neredeyse bakılıyorsa empati küçümseme arası smiley çok önemli. Her cümleden sonra smiley koyayım bir sürü. Demek ki biz bundan aslında çok ilerideyiz. Tamam o zaman onun gereğini yapayım diyor. Böyle çalışıyor. Bu kısmını artık 1000 kere tekrarladım. Herhalde sorgulamıyorsunuzdur. Çok net. Evet, böyle bir pratik yöntemi 15 dakikanın altında anlatayım dedim. Umarım faydalı olmuştur. Medeniyete dönüyoruz. Orada zaten bir sürü içerik üretiyordum. TikTok videosu eğitimine ikinci video gelecek. Ama daha üretken olacağım Amerikan koşullarında. Yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl? Yazdınız mı bugün? Hemen oturup 15 dakikalık bir iş, çok zaman alacak bir şey değil. Ve bunu da alışkanlık haline getirirseniz, geliştikçe mevcut yeni halinizi geçmiş olarak kaydedip kodlarsanız o sizi bir sonraki aşamaya getirmek için en kolay, fazla hayal gücü gerektirmeden, o yeni halinizin hayalini kurup orada kalmak için enerji harcamadan bir çelişki, uzay zamanda bir çelişki yaratmak ve oraya bilinçaltınızın, evrenin vereceğiniz görevle boşluğu doldurmasını çağırmak. Oraya çağırıyorsun. Bak burada bir çelişki var, zıtlık var. Şu anki fiziksel halimde görünen şey aslında benim geçmişim. O yüzden hadi bunu geçmişte bırak ve bunu küçümsediğim hal şu anki halimse zaman yanılsamasında demek ki benim farklı bir yerde olmam gerekiyor dedirtmek bilinçaltına. Geleceği hatırlamak dedim. Yorumlarınızı bekliyorum. Hemen yazarsanız sevinirim. Çok az kişi katılıyor yorumlara. Bir de bir duyuru yaptım. Ölümüne Başarı Telegram grubunda bir görev var. Onu da sürekli takipçilerden rica edeceğim. Karşılığında ne vereceğimi düşünüyorum. Teşekkür edeceğim bir platformda size bir faydası, somut faydası olmasını da sağlamaya çalışacağım. 30 ila 60 saniyelik en çarpıcı ifadeleri seçip onların zaman stamplerini, timestamp, zaman çizelgesini bana iletirseniz onları edit edip TikTok'a hazır hale getiririz ve başkaları da faydalanır. Teşekkürler. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi geceler.